Pardon. Ben kahvaltı hazır diyecektim.
Ben giyinip geliyorum.
Siz geçin buyurun, ben ekmekleri kızartmıştım, onları getireyim.
Sağ ol. Ben sadece çay içeceğim. Betül kahvaltıya bekliyor.
Şekersiz içiyordunuz değil mi?
Mustafa komutanla görüştüm. Henüz bir gelişme yokmuş. Ama ben onları iyi tanıyorum. Gereğini mutlaka yapacaklardır.
Siz öyle diyorsanız. Efendim?
Havva? Nasılsın güzel gözlüm?
İyi. Sen?
Hapishanede ne kadar iyi olunursa o kadar iyiyim işte. Seni çok özledim kız. Burnumda tutuyorsun inan.
İyi iyi. Tamam da ben sonra konuşalım mı? Ben şimdi müsait değilim.
Konuşsaydın keşke, niye kapattın?
Sonra ararım.
Sözlü müydü?
Ne sözlüsü? Benim sözlüm falan yok ki.
Pardon, ben yanlış biliyorum galiba.
Herhalde. Benim konuştuğum biri yok.
Hı hı.
Günaydın Yusuf Bey.
Nasılsın Murat bugün?
Daha iyiyim Yusuf Bey. Bandaj da aldırdım, bir sorun kalmayacak.
Günaydın anne.
Günaydın oğlum. Gece bağ evinde miydin?
Hı hı.
E Havva'nın seninle işi neydi?
Gece bağ evinden dönerken saldırıya uğramış. Bütün gece onunla uğraştım.
Nasıl yani? Ne saldırısı? E Havva'nın gece gece bağda işi neymiş?
Vallahi size sormak lazım anne. Konaktan gönderdiler dedi. Artık kimin işiyse. Neyse ben üstümü değiştirip çıkıyorum. Betül kahvaltıya bekliyor.
Topla kızım kahvaltıyı.
Abla, ne oldu?
Dur sakin ol, yok bir şey.
Abla, bir şey söyle. Ne oldu? Konuş.
Dün gece bana saldırdılar Toprak.
Acıyor mu peki?
Biraz.
Adamlar kimmiş? Bulamadılar mı?
Kız sana ne oldu? Kim bu şerefsizler? Ha? Bulamadı mı komutan? Yusuf ne yaptı?
Teyze teker teker sor Allah aşkına.
Toprak, kocan geldi, aşağıda seni bekliyor.
Ben hemen geliyorum.
Kız başından anlatsana. Nasıl kurtuldun o elleri kırılasıcalardan? Kız sakın bunların hepsi numara deme.
Vallahi sen becereceksin bu işi.
Dün öyle demiyordun ama.
Kız tamam. Şimdi bırak hepsini. Saldırdılar falan filan da. Sen bunu nasıl yaptın kendine? Nasıl çevirdin suratını böyle çarşamba pazarına?
Hiç kolay olmadı Sultan Hanım. Canım çok acıdı teyze. Ama ne yapsaydım? Eğer ben bunu yapmasaydım o kızla Yusuf bütün gece bağ evinde tek başlarına kalacaklardı.
Aferin kız sana. Aferin. Al şu Hancıoğlu soyadını da hem kendini kurtar hem de bizi sevindir.
Önce ata binmeyi öğrenmem lazım. Hem de bir hafta içinde.
Sen demiyor muydun geçen gece korkarım, yanına bile yanaşamam ben diye?
O o zamandı teyze. Yusuf'a çok iyi at biniyorum dedim. Şimdi eğer aklına girmek istiyorsan bu işi becermem lazım. Sen demiyor muydun demirden korkan trene binmesin diye?